Meksika'nın her köşesinde böyle seyyar şekilde taco satan dükkanlar bulabilirsiniz. İlk olarak buraya geliyorum ve hangi etten olduğunu soruyorum. Dana eti olduğunu söylüyor. Ondan sonra burada siparişimi veriyorum, 3 tane takoyu. Abimiz burada eti doğruyor, böyle kıyma haline getiriyor diyebiliriz. Ve o eti pişirdiği sosundan atıyor ve sonra da o etleri doğruyor. Ve sonra taco ekmeklerini çıkartıyor. Bu ekmekler nemlendirilmiş şekilde. Bir takoda 3 tane ekmek var ve üstüne isteğe göre kişniş ve soğan atıyor. Yanlarında mezeler var. Yeşil limon, sonra böyle soğanımsı turşu, yani turşu ama soğan ve bir karışık sebze var ve yeşil sos. O yeşil sosun ismi salsa verde, acı sos. Burada deniyorum ve tadını böyle size tarif etmeye çalışayım. Şöyle düşüneyim. Açıkçası tadı tarif edilemez şekilde çünkü buna benzer bir şeyi daha önceden yemedim. Şunu anladım ama Meksikalıların acı anlayışı bize çok yakın. Bu yeşil sos bayağı acıydı. Çiğnemekte biraz zorlanıyorum ameliyattan dolayı. Ama tadı gerçekten muazzam. Özellikle o eti pişirdiği sos, orada bir takım baharatlar var. Onu çözemedim. Yani alışık olmadığımız baharatlar. Ne Türk mutfağında olmayan bir baharat yani kesin. Burada takoları yiyorum. Bu takoyu da bu gördüğünüz eti hani doğruyordu ya. Burada aslında size anlatıyorum ne kadar güzel olduğunu vesaire. Hatta dördüncüyü de sipariş veriyorum burada. Bu eti doğruyorlar ve o sos var ya hani attığı üstüne. O sosu böyle çorba olarak içine eti katıyor ve yanında tortilla ekmeğiyle de yiyebiliyorsunuz.
Evet, bunun üstüne de tatlı gibi bir şey yememiz lazım. Onun için öyle bir şey yemeye devam edelim. Hadi. Hola. Una. Una por favor.
¿Cómo? Un elote, un esquite.
Una. Sí.
Así.
Sí.
En vaso.
Sí.
Tengo de 22, de 25 pesos, 35, 40, 45, 50 el medio. ¿Cuánto?
Cinco.
25.
Sí.
Mayonesa tapa verde roja.
Picante?
No.
No picante?
No.
Me gusta picante.
¿Con picante o no?
Con picante.
Ok.
Le pongo picante.
Sí.
¿Así o más?
Más.
Ok.
Ok.
Ya. Ok. 25, 25, 30, 35, 40. Tengo agüita refresco si gusta.
Gracias.
Bien frías. Tengo coca, Pepsi, Mirinda, Chivacola.
Es
Chesco.
frito?
¿Gusta checarlo? Mira, chécalo. Sin compromiso. Chécalo, chécalo. Aquí la atenderemos amablemente. Es un gusto atender. Agüita, cerveza, cerveza,
No cerveza.
no, gol, coca, coca, 25 igual.
¿Cuánto cuesta? Ok.
Ok,
Wait.
ok,
Espera.
ok.
Para YouTube.
Mande. Ah, para mirar.
Yeah.
Oh, yeah, yeah.
Hola, hola to Türkiye.
Hola.
35?
25, falta 5 pesos nada. Ahí está bien, 5.
Sí.
Ok, gracias.
Gracias hermano.
Cuídate mucho.
Allah kolamızı da aldık. Arkadaşa Türkiye'ye selam söyle dedik. Şunun bir tadına bakacağım. Tadı bildiğimiz mısır ama peynirli. Bir de üstüne bir baharat attı. Acı. Biraz da sulu. Bizdeki gibi tereyağlı falan değil yani. Suyu da bayağı var. Vallahi tadı fena değil. Baharatı biraz karabiberli bir şey ama. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası o kadar çok. Bunu da bir öğün olarak yiyebiliriz yani. O şekil. Geçsek mi? Geçtik. Bu başıboş, diğer bir videomda başıboş geziyorlar dediğim parkın önündeyim şu an. Bu parkta belli bir saatten sonra polisler var. Bu polisler burayı kontrol ediyor. Tadı güzel ya. Üstüne bu sulu dediğim şey mayonezden geliyor. Acı olsun dedim. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.